Tanıtımda Ilgaz ve Ceylin'in davasına baktıkları Meltem'in kızı Elif'i apar topar evinden götürmeleri kafaları karıştırırken Ceylin'in "İnsan nasıl evladının canını yakar?" sözleri olaya dair gizemi artırıyor. Merda'nın Çınar'a karşı büyük öfkesi dikkat çekerken, Parla'nın başına ne geldiği merakla bekleniyor. Seda'nın Pars'a karşı imaları devam ederken, Neva sinir krizi geçiriyor. Engin'in "Ben tek, siz hepiniz" sözleri tehditlerine devam edeceğinin habercisi olurken Çınar'ın vicdan azabı giderek artıyor. Sema Ergenekon'un kaleminin Ali Bilgin'in rejisiyle buluştuğu Yargı'nın kadrosunda Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz ile beraber Hüseyin Avni Danyal, Uğur Polat, Ayşenil Şamlıoğlu, Cezmi Baskın, Mehmet Yılmazak, Ali Seçkiner Alıcı, Arda Anara, Ece Yüksel, Zeyno Eracar, Uğur Aslan, Onur Durmaz, Nergis Öztürk, Nilgün Türksever, Başak Gümülcinelioğlu, Pınar Çağlar Gençtürk, Onur Özaydın, Özlem Çakar Yalçınkaya, Zeynep Atılgan ve Berenur Karadiş yer alıyor. Yargı her pazar akşamı saat 20.00'de Kanal D'de. Adı Blog Test.